İslam'da zekat vermenin önemi. Zekat, İslam'ın 5 temel ibadetlerden biri olup mal varlığından belirli bir miktarı yoksullara vermektir. Sadece bir mali yükümlülük değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk ve ibadettir. Zekat vermenin faydaları: Toplumsal adalet. Zekat zengin ile fakir arasındaki uçurumu azaltarak toplumsal dengeyi sağlar. Ekonomik canlanma. Zekat ekonomik dönüşümü teşvik eder ve topluma yeni bir canlılık getirir. Manevi arınma. Zekat veren kişinin gönlünü zenginleştirir ve Allah'a yaklaştırır. Bereket. Zekat malın bereketlenmesine ve artmasına vesile olur. Toplumsal dayanışma. Zekat insanlar arasında yardımlaşma ve dayanışma duygularını güçlendirir. Zekat kimlere verilir? Zekat Kur'an-ı Kerim'de belirtilen belirli gruplara verilir. Fakirler, yoksullar, yolda kalmışlar, borçlular, Allah yolunda cihat edenler, kulları azat etmek isteyenler, İslam'a yeni girmişler, zekat toplama görevlilerine. Zekat nasıl hesaplanır? Zekatın miktarı ve hesaplanması kişinin malının türüne ve değerine göre değişir. Genellikle nisap adı verilen bir değerin üzerindeki maldan belli bir oranla alınır. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.